Şu sınav kaygısını nasıl çözeceğiz onu anlatalım. Sınav kaygısında yetersizlik varsa zaten çalışacağız dedik. Stres varsa planlama yapmamız lazım. Eğer rezil olma korkusu varsa anne babanın bir defa çocuktan özür dilemesi lazım. Şimdi anne baba açısından söylüyorum, sonra senin açından söyleyeceğim. Bu koşulsuz sevgiyi çocuğun zihnine gittiği için, zihnine yerleştirdiği için özür dilemesi lazım. Özür dilemenin etkili olabilmesi için bunu kendi kaygısından kaynaklandığını da söylemesi lazım ki çocuk empati duysun. Üçüncüsü, özürün şu özelliği vardır. Aynı hatayı yapabilir. Aynı hatayı yapınca da tekrar gelişim odaklı oldukları için bir işbirliği şeklinde olması lazım. Yani şöyle, anne özür dilerim tekrar yapıyor dememesi için çocuğun bunun hataların tekrarlanabileceğini ama bunun bir gelişim olduğunu da çocuğa söylemek lazım. Tamam mı? Ve anne baba şunu yapması lazım, öğrencinin de şunu yapması lazım. Şimdi öğrenci Rabia ne düşünüyor muhtemelen? Benim hayatım bu sınava bağlı. Doğru mu? Bu düşünce kalıbından kurtulması lazım. Şimdi sen biraz önce ne dedin? Sayısal, sözel, M F falan dedin. Siz de öyle dediniz. Hayatı biz zaten liseyi, çocuklar hep, gençler ders odaklı düşünüyor. Üniversite odaklı düşünüyor. Meslek odaklı düşünüyor. Bu hayata çok kısıtlı bir bakış açısıdır. Şimdi onun için birinci soru, kendimize soracağımız birinci soru öğrencilerin ve anne babaların çocuklara ben neyde iyiyim? Ben neyi iyi yapıyorum? Benim en güçlü becerilerim ne? Evet Rabia, senin en güçlü becerilerin ne? Sen neyi iyi yapıyorsun? Yani ben sana şu anda yüz bin lira versem bana hangi hizmeti satarsın?
Yani sağlık alanında
Ne satacağım bana şimdi?
ne satabilirim? Bilgimi. <laughs> Hani sağlıkla ilgili insan anatomisi her türlü o yönleri çünkü daha çok ilgim var ve seviyorum yani.
Hangi bilgini? Sağlığı seviyor.
Evet.
Şimdi siz e, Rabia konuştu, yüz bin lira verir misiniz? İkna oldunuz mu? Şimdi atıyorum benim musluk bozuldu. Musluk değil, e, lavabo bozuldu. Adamı çağırdım. Ondan sonra benim sorunumu çözdü ve parasını aldı. Bana hizmet sattı. Şimdi sen neyde o kadar iyisin ki, hangi becerilerin güçlü ki bana bunu satabileceksin?
İnsanlara yardım konusunda becerilerim çok iyi. Bir kişiye psikolojik olarak destek sağlayabileceğimi düşünüyorum.
Ha o zaman okey, ben çok kaygılıyım ya da oyum buyum. Yani bir terapi satabilirsin bana.
Hı hı, evet.
Sen bunda iyisin.
Evet, iyiyim.
Başka neyde iyisin?
Yani insanlarla ilişkim iyidir aslında konuşabilince karşılıklı.
Tamam.
Bu kadar pek fazla şeyim yok yani.
O zaman sen e, bugün eve gidince annene, babana, arkadaşlarına sor. Ben neyi iyi yapıyorum? Bana örnek verdi. Kendinde M F, sözel, sayısaldan kurtuluyoruz. Tamam mı? Neyi iyi yaptığına odaklanıyorsun. Tamam? Neyi?
<chuckles>
Ha, siz tanışıyor musunuz?
Ha, evet. Evet, kuzenim oluyor kendisi. <laughs>
Annesi? Ha, ya vallahi diyecektim. Siz de Rabia'nın annesi misiniz diyecektim. Tamam. Ee, yemek yapıyor. Ha, yemek de satabilirsin.
Evet, o konuda ilgim var orada, evet, aklıma geldi.
Tamam, bunları düşün o zaman. Tamam mı? Okey.
Tamam.
Ha, annemin gözünden düşecek dedi, siz buradaydınız.
<laughs>
Üzüldünüz mü? Tamam, siz çözün şimdi. Gidince konuşun bunları, tamam. Bir, okey. İkincisi, sen artık eskisi kadar üniversiteye ihtiyacınız yok. Artık dünya sertifikalara gidiyor. Tamam mı? Sen üniversiteye gitmesen bile dünyanın en iyi aşçısı olabilirsin. Terapi yapamazsın çünkü o şey gerekiyor. Derece lazım. Sen kendini geliştirmeyi bilmiyorsan Boğaziçi'ne gitsen bile kötü bir terapist olursun. Diğer üniversiteye gidip kendini geliştirmiyorsun, çok iyi bir terapist olursun. Tamam mı? İkincisi, sen şimdi yemek ya da terapide kendini nasıl geliştirmeyi düşünüyorsun?
E, yemek konusunda daha fazla terapiden gidelim.
Terapiden gidelim. Terapiden nasıl geliştirmeyi düşünüyorsun?
Terapiden daha çok e, mesela terapiyle ilgili meslekleri yapan insanların makalelerini okurum ya da bir terapist insana karşı nasıl davranmalı? Yani öğrenirim nasıl yapılıyor.
O zaman senin bak hangi üniversite olursa olsun oraya kendini atacaksın bir kere. Çünkü derece lazım olduğu için. Tamam mı? Ondan sonra üniversiteye giriyor demen seni hiçbir şey yapmaz. Senin okuyor olman lazım, izliyor olman lazım ve bu insanlarla konuşuyor olman lazım. Dört yılda inanılmaz uzmanlaşabilirsin. Tamam? Üçüncüsü de, bakın ilk soru ne? Ben neyde iyiyim? İkinci soru, ben bunu nasıl geliştireceğim? Üniversiteyle mi, üniversitesiz mi, beraber mi? Derece lazım olduğu için üniversite mecbur girecek. Üçüncüsü de, sen bu beceriyi kazanacaksın ya. İnsanlarda nasıl bir anlam ve fayda yaratmayı düşünüyorsun? Bu soru çok önemli. Neden önemli biliyor musun? Dünyanın en iyi terapisti olacağım derseniz hayatınız kaygılı olur. Ama dersiniz ki, sen dersen örneğin iki milyon öğrenci sınava giriyor. Bu öğrencilerin en az yüzde sekseni kaygılı. Ben de kaygıyı yaşadım. Ben terapist olacağım. Bu çocukların kaygısını çözeceğim. Anlam yükleyeceksin. Tamam, mesela sen terapist oldun diyelim. İnsanların hangi sorununu çözmek seni e, heyecanlandırıyor?
İç sıkıntıları genellikle kendileriyle olan.
Evet, iç sıkıntılar.
Evet, iç sıkıntıları olur.
Ülkemizde insanların iç sıkıntılarının çok, yani iç sıkıntılarının yüksek olduğunu düşünüyorsun.
Evet.
Gözlem, evet. Bu iç sıkıntı biraz genel, daha da somutlaştırman lazım. Şimdi neyden kurt? Sınav şimdi ne oldu? Ölüm kalım meselesi oldu mu? Olmadı. Ne oldu? Basamak oldu. Nereye basamak? Türkiye'deki insanların iç sıkıntılarını çözmek istiyorum ben.
Bunu çözecek bende beceri de var ve ben bunu geliştireceğim. Artık okuldur, üniversitedir, sınavdır, kurtulduk. Sen artık yaşam hedefine odaklanacaksın. Bu biraz zihninde canlandı mı?
Evet, canlandı.
Sınavı ölüm kalım meselesini görmekten öte başka bir bakış açısı zihninde oluştu mu?
Evet, oluştu.
Tamam, sen bunu güçlendirirsen sınav kaygın azalır. Bir de zaten annen de buradaymış. Bunları da konuşun, tamam mı? Evet.
Hocam aslında şöyle bir örnek vermek istedim hanımefendiye ben de. Şimdi bir arkadaşım var. E, Türkiye'nin iyi üniversitelerinden birini bitirdi. dört yıllık. İyi de bir bölüm okudu ama o mesleği yapmıyor. Pastacılık yapıyor. Sertifikasyona gidiyor dediğiniz için onun sertifikasını aldı ve pastacı oldu.
Hangi bölüm okudu?
İşletme.
Evet. O lisede bunu bilseydi gastronomi okurdu, başka olurdu.
Evet ama o aile baskısı geldi ona da. Sonradan tabii daha ilerlediği için yaşı tercihini pastacılıktan yana yaptı ve şu an çok güzel pastalar yapıyor.
Evet. Buyurun.
Hocam e, iç dünyamızdan, e, sıkıntılarımızdan bahsettik. Rahatlatıcı aktiviteler bizi e, sınav e, korkusunu yendirebilir mi?
Tabii sadece kaygı değil, sadece kaygı değil. Bir insan ne kadar egzersiz yaparsa sadece kaygı değil, bütün duygularını o kadar iyi yönetiyor.
Yani kaygı ve stresi yönlendirmek mi diyorsunuz? Yani onu yaparak başka yöne mi çekiyoruz?
Hayır, birincisi birincisi e, kaygıyı ve stresi azaltıyor direkt. E, ikincisi sadece kaygıyı ve stresi değil. Mesela üzgünsünüz, onu da yönetiyor. Ben şunu gördüm. Hayatınızdaki hangi değişimi yaparsanız yapın. Daha fazla kitap okuyacağım. Daha fazla video izleyeceğim. Hangi değişimi yaparsanız yapın, e, sporu yaptığınızda her zaman daha kolay oluyor. Şeyden geçtim bile, kilodan geçtim. Ki, spor yaparsam kilo, fit olacağımdan geçtim. Alakasız, daha çok kitap okuyacağım diyorsunuz ya. Spor yaparsanız daha gelişiyor. Bunun sebebi de şu. Spor yaptığınız zaman duygularınızı çok iyi yönetebiliyorsunuz. Dopamin artıyor ya, endorfin, dopamin, dopamin de ne yapar? Sizi bir şeye başlamak için motive eder. Ve orada daha, daha iyi yapıyorsunuz. Evet.
E, yeterli uyku düzeninin bu sınav kaygısına karşı bir etkisi.
Tabii e, uykusu az olan insanlar her zaman daha kaygılı oluyor. Daha öfkeli oluyor. Uykusunu alamayanlar. E, o, o, yani çok meta analizler var. Uyumayan çocuk okulda daha saldırgan oluyor. Uyku da sadece kaygı değil, bütün duyguların yönetilmesinde daha yararlı oluyor. Uyku ya mucize bir şey ya. Gerçekten mucize bir şey. Onun için ne kadar egzersiz yaparsanız, uykunuzu ne kadar alırsanız duygularınızı o kadar kolay yönetiyorsunuz. Buna da kaygı dahil. Evet.
Hocam bulunduğumuz arkadaş çevresi ve sosyal çevrenin o sınav dönemindeki etkisi nasıl oluyor acaba? Yani ben şeyi gözlemledim ya, çok sosyal olan sınav döneminde hem dersini çalışan hem sosyal olan insanlar çok böyle cidden güzel başarılarla o sınavı verebiliyor. Ama böyle hocam böyle eve kapanan ya da kendisini bir odaya hapseden insanlar sanki beklenenden bir tık daha aşağıda performans sergiliyor.
Evet, e, benim gözlemim de o.
Bir kişi ne kadar sosyal, e, sosyal değil yani e, sürekli gezip tozan değil de farklı etkinliklerde bulunuyorsa onun e, okul başarısı daha fazla oluyor. Bir de e, arkadaşla, gruplarla çalışmak da çok iyi oluyor sınavda. Neden iyi oluyor? Çünkü bir soruyla karşılaştınız, o soru yapamadınız. Seviyenizin üstünde olduğu için mi yapamadınız? Yoksa bilmediğiniz için, yani sorunun zorluğunu bilmiyorsunuz. Niye yapamadığınızı bilmiyorsunuz. Ama arkadaş grubunda çalıştınız beş kişi. Diğer dördü de yapamadı. Biliyorsunuz ki bu soru zor bir soru, rahatlıyorsunuz. Evet.
E, hocam ben spor alanına bir şey eklemek istiyorum. Ee, sporun kaygı üzerine. Ben e, sporun multidisipliner bir hani hayatımızda multidisipliner bir etkisinin olduğunu düşünüyorum. Ben dört farklı spor alanında lisanslı olarak spor yaptım. Futbol, atletizm, evet futbol, atletizm, oryantiring ve e, voleybolda.
Lisanslı futbol.
Bu dört alanda farklı lisanslarım oldu ve o sıra stres yönetimi, baskı yönetimi, taraftardan yuhalamalar, sert eleştiriler hepsini aldım ve ama onu öyle bir yönettim ki çok rahat bir şekilde emin adımlarla ilerledim ve bu kaygıya da yansıdı. Bir sorum daha olacak hocam müsaadenizle.
Evet. Evet.
Ee, ben bunu kendim de yapmış olarak söylüyorum. Şunu gözlemledim hocam. Ee, hocaların ve hani hocaların kendinden emin oluşu, özgüvenli oluşu öğrencilerin kaygılarını giderdiğini gördüm. Kendim de bunu öğrencilerime karşı yaptım. Sizce bu, siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, doğru. Çünkü şu mesajı veriyor. Daha çok yetersizliğe cevap bu. Diyor ki konular çıkacak, bazı sorular çıkacak, bazı sorular zor ama siz yetersiz hissetmeyeceksiniz. Bunların hepsini burada nasıl çözüleceğini öğreneceğiz mesajı verdiği zaman çocuk güvende hissediyor. PISA sınavının sonunda anketler yapılıyor. Ankette şöyle bir soru var. Sınava hazır olsanız bile kaygılanır mısınız? Bizim çocukların yüzde elli sekizi evet diyor. Bu şu demek. Yani yetersizlikten değil demek ki yüzde altmış o değersiz olmaktan korkuyor çocuklar, kaygılanıyorlar. Onun için e, çocukların kaygısını, sınav kaygısını yenebilmek için her türlü kabul göreceğini bilmesi lazım. Sınavı bir ölüm kalım meselesinden çıkartıp basamağa dönüştürmek için de biraz önce söylediğim üç şeyi yapmamız lazım. Benim en güçlü yanım ne? Bunu nasıl geliştireceğim ve insanlara nasıl fayda sağlayacağım? Okuldan ve sınav zihniyetinden kurtulup yaşama odaklandığımız zaman kaygımız azalmaya başlar.